Merhaba, ben Ekin Öztürk. İstanbul Rumeli Üniversitesi Grafik Tasarım Bölümü mezunuyum. Okulumun bana sunmuş olduğu Blue Card imkanıyla şu anda Almanya'da bir tasarım ofisinde çalışıyorum. Zaten çalışma ve oturma iznim üniversitem sayesinde vardı. Ve alanımda da eğitim almıştım. Hmm, Hobi olarak keman çalıyorum. Ee, aslında vazgeçilmez bir duygu benim için. Avrupa'da çalışmak harika bir deneyim. Hele hele başka kültürlerle bir arada olmak bir o kadar heyecan verici. Rumelili olmanın ayrıcalıklarını yaşıyorum. Bana düşen de ülkemi ve üniversitemi olabildiğince iyi temsil etmek.